Sinema, insan sinemada ağlıyor, seviniyor, hayal kuruyor. E, sinemaya doyamıyorsun. Orada bir şeyler öğreniyorsun sinemada. Aileyi öğreniyorsun. Kendini nasıl götüreceksin, nasıl hareket etmen lazım. Sinema bir öğretmen demek, öğretim demek. Sinema bence bu. beş bin dokuz yüz otuz sekiz doğumluyum. Eskişehir'de dünyaya geldim. Efendim sekiz yaşında babamın devlet demir yollarında e, şimentiferci olması hasebiyle biz Adana'ya altıncı işletme tayini çıktı. sekiz yaşında ben Adana'ya gittim. Adana'da aşağı yukarı yirmi iki yirmi üç sene falan kaldım. Ondan sonra e, bin dokuz yüz altmış ikide de İstanbul'a geldim. Ve bin dokuz yüz altmış ikiden beri ben sinema işleri götürüyorum. Tamirat, film makineleri tamirleri, stüdyoculuk, seslendirme. Yani aklına ne gelirse film üzerinde, sinema üzerinde benim. İlkokulun, ilkokulun en tembeli bendim. on beş yaşında ilkokulu bitirdim. İsmet İnönü İlkokulu'nu Adana'da. Hep kaçıyordum. Hep sinema, sinema. Bir devamsızlıktan zaten bitiremedim. beşinci sınıfın film makinelerini ben oynatıyordum. Öğretici Filmler Merkezi vardı. Orada işte eğitimlerim oldu. Ders aldım, belgeler aldım. Ee, öğretmen talebelere ders veriyordum o yaşta. Nasıl oynatacak? Çünkü bir mecburiyetleri vardı öğretmenlerin. Yani okulun makinesini oynatacak. Bunların içinde de bulundum. Sonra işte geldik İstanbul'a. Ha, Adana'da dükkanım vardı. Kardeşler Radyo diye. Radyo tamirciliği yaptım. Geceleri sinema makinesi yaptım. Sonra buraya geldik. Meşhur Yeşilçam'a. O zamandan beri devam. Oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya.
Burası da mı Adana'daki?
Öbür dükkandaki yer bu.
Ha, İstanbul'daki.
Burada Sadri Abi sokaktaki yer.
Önceki.
Ben burada radyo tamir ediyorum. Burada pick-up tamir ediyorum. Burada sinema makinesi tamir ediyorum. Dolby sistemler tamir ediyorum. Ben Anadolu'nun birçok yerine sinemalara Dolby kurdum. Sistemler beş artı bir. Ya ne gelirse bir gaz ocağı tamir etmiyorum yani. Her şey tamirini yapıyorum burada.
Ne güzel parça. Artık sizin devriniz bizim devirle mukayese edilmiyor. Artık her şey dijital, çok hızlı, çok parlak, çok net. Bizde öyle bir şey yoktu. Bizim laboratuvarlarda canımız çıkıyordu. Vay sarı oldu, vay yeşil oldu. Şimdi görüyorsunuz scanner denilen bir alet var. Teresine. Sanki bugün yani bir film şey yapsan, çeksen film olarak o netliği, o temizliği bulamazsın artık. Çok ileride. Sizin zamanınız çok ileride. Onun için dijitali iyi öğrenin. Söyleyeceğim tek bu. Sizin kurtuluşunuz dijitali iyi öğrenmek. Başka bir şey demeyeceğim. Bu. Yalnız bir de oku.
Evet.
Çok oku ama. Yani onlarla bunları birleştirirsen işin içinden çıkmayacağın hiçbir şey olmaz. Ses, ses çok önemli. Senkron çok önemli. Senin resminle, oyununla e, kulağın sesli olacak. No senkron olmayacak. Ben yıllarca no senkronla böyle, böyle gözüm böyle, gözü, gözlerim bozuluyordu. Tık al geriye. No senkron konuşun hadi al baştan. Bunları yaşadım. Onu çok <laughs> seviyorum mesela. Ondan sonra neler var? Gelecek seneye kapıyorum burayı. Çünkü seksen beş yaşındayım. Öbür dükkanımda iki bin beş yüz lira falan veriyordum. on altıya yirmiye yakın. Orada çalıştım. Burası şu anda yedi bin lira. Gelecek sene dokuz bin lira aylık. Ben burada tek başına çalışan insanım. Lehimle kazanıyorum. Elim kuvvetiyle. Bu parayı veremem. Onun için gelecek sene veda edeceğim Allah nasip ederse. Satacağım, savacağım ve çok insanların kaybı olacak. Böyle kapayacağım. Mesela benim hiç unutamadığım bir şey oldu. Hatta camı kırıldı çıkarırdım size. Ankara'dan e, ödül verdiler bana.
Ne ödülü?
İletişim Fakültesinden. O gün işte bütün sanatçılar geldi, bilmem buradan epeyce insanlar, ben gittim ailemle, e, Nuri Alço bilmem ne, hep böyle hep beraber gittik. Kocaman bir sinema üniversitenin içinde. elli yıllık ödül verdiler bize, sanat ödülü. Çıktım, selamımı verdim. Bir yerden de anons ediyorlar, bu kadar sene bunu yapmış, bunu ya, şunu yapmış. Ama mutlu oluyorsun tabii böyle. Sonra ödüllerimizi verdiler, çiçeklerimizi verdiler. Gittik işte, çıktık yukarı, oturduk. Beş dakika sonra beni çağırdılar. Beni çağırdılar. Acaba dedim, niye çağırdı? Ve on tane sinema, televizyon talebesinin ödülünü bana verdirdiler. Ağladım. Hep gözüm yaş alır. Demek ki dedim ya, şükürler olsun.
Bir iz bırakabilmişsiniz yani.
Mutluyum. Mutluyum. Yani o, o kadar insan varken beni orada indirip de ödüllerini verdirmen talebelere inanılmayacak bir şey.
Güzel bir şey.
Yani Türkiye'de ismim benim. Her yerde tanınırım. Herkes bilir. Ne olduğumu da bilirler. Ama Erdoğan Bidav olarak benim. Ne yüksekten bakarım, ne şuydur derim. Bir tane dışarıdan bir şey gelse çekerim, anlatırım burada. Bak bu budur, şu şudur. Kimseyi geri döndürmem. Daha ziyade mesleğimi öğretmek isterim gelene. Bilsin. Ama benim yaşadığımı yaşamasın. Ben çok kötü günler. Çok kötü. Ama başardım.